Şunu da söyleyeyim taraftarlara. Yani biz de bir yerde taraftarız. En azından taraftarlıktan gelmeyiz. Futbolculara olduğundan fazla anlam yükleme işini de biraz azaltalım. Yani bunlar nihayetinde bizden daha yetenekli ve de adanmış insanlar. O yüzden bu futbolculara, şarkıcılara, oyunculara böyle bir olduğundan fazla anlam yükleyip, böyle bir idolleştirip, oradan oraya gidince hayatımız bitti, oradan oraya gidince hayatımız kurtuldu işine girmesinler. Birbirleriyle olan futbolcuların ilişkilerini kendi hayatlarına yansımasına izin vermesinler. Çünkü yıllarca gördük ki günün sonunda bugün birbirlerini takipten çıkaran, bugün birbirlerini görmezden gelenler 2 sene sonra, bir sene sonra beraber teknede, çeşmede tatil yapar. Milyon dolarlık arabalara binerler, milyon dolarlık evlerde yaşarlar. Onları izleyip, onları idolleştirip sosyal hayatında arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla sorun yaşayan genç arkadaşlar da 45 derece sıcakta Mecidiyeköy meydanda yürüyerek işe gider. Bunu unutmayın. Bunlar sizden biraz yetenekli, biraz adanmış insanlar. Bu insanları o kadar abartmayın.